Türksoy tarafından 1. Türk Dünyası Öğrencileri Tiyatro Festivali düzenleniyor. Türk Dünyası gençleri tiyatro alanında ilk defa bir araya geliyor. Türk devletlerinden öğrenciler yeteneklerini gösteriyorlar. Bir konuğumuz olacak. Özbekistan Devlet Sanat ve Kültür Enstitüsü öğretim üyesi Profesör Doktor Marufcan Yoldaşev Taşkent'ten yayınımıza katılacak. Dönelim. Şahrukbek Alimov ve kıymetli konuğu karşımızda, sözü onlara bırakalım.
Türk dünyasının kültürü, tarihi ve medeniyetini dünyaya tanıtmayı hedefleyen Türksoy Teşkilatı'nın Özbekistan'daki faaliyetleri gittikçe artıyor. Neredeyse her ay Türksoy'un bir etkinliği, bir toplantısı veya sempozyumu düzenleniyor. Bu sefer de Özbekistan Devlet Sanat ve Kültür Enstitüsü Türksoy'un bir etkinliğine ev sahipliği yapıyor. Burada 1. Türk Dünyası Öğrenciler Tiyatro Festivali başladı ve Türk dünyasından gelen öğrenciler, yani sanat öğrencileri kendi yeteneklerini ve hazırladıkları tiyatroları gösterecekler. Bu konuda daha detaylı bilgi almak için bugün enstitünün profesörü Marufcan Yoldaşev'i yayınımıza davet ettik. Yayınımıza hoş geldiniz. Öncelikle bu Türk Dünyası Öğrenciler Tiyatro Festivali kutlu olsun ve Özbekistan Sanat ve Kültür Enstitüsü bu festival için neler hazırladı?
Evet, bugün gördüğünüz gibi Türk dünyasından, tüm Türk dünyasından öğrenci tiyatro grupları geldi. Biz bir aydır bu tiyatro etkinliği için hazırlıklar yaptık. Azerbaycan, Türkmenistan, Kırgızistan, Kazakistan ve Türkiye'den en iyi öğrenci tiyatro gruplarını davet ettik. O kadar güzel bir etkinlik ki bu bizim enstitü öğrencileri için de çok güzel bir masterclass mahiyetindeki bir şölen etkinlik olacak. Bizim öğrenciler de Türk dünyası için, öğrencileri için adeta bir kaynaşmayı gerektiren çok güzel bir tiyatro, bir oyunla hazırlığını yaptılar. Bugün Türksoy şafeliğinde bizim enstitü birçok projelerde faal katılım sağlıyor. Evet, bu etkinlikte sadece ilki değil, sonu da olmayacağına inanıyorum. Bundan sonra bu festival 1. Türk Dünyası Öğrenciler Tiyatro Festivali olarak tarihe geçiyor. Ben inanıyorum ki bu festivalle biz yeni bir tarih açıyoruz. Bundan sonraki festivaller diğer ülkelerde olacak. Güzel bir uzmanlardan oluşan bir hakemler, en iyi oyuncu, en iyi yönetmen ve diğer alanlarda en iyileri seçecekler ve önümüzdeki yıllarda da bu diğer ülkelerde devam edecek.
Evet, az önce Özbekistan Kültür ve Turizm Bakanı da buradaydı. Türksoy Genel Sekreteri de burada açılışını yaptılar. Kaç gün devam edecek bu festival ve nelere göreceğiz?
Bu festival 22-26 olarak belirlendi ve ona yakın Eser sahneye konulacak. Tek kişilik tiyatro ile Türkiye bir çok güzel bir mesajlar içeren bir tiyatro oyununu getirdi. İlk tiyatro eseri sahneye konulacak, ilk eser de o olacak. Bakalım Azerbaycan, Kırgızistan mesela çok kalabalık bir ekiple geldi. Mesela iki grupla katılıyor. İkisi de birbirinden güzel ve ikisinin de Türk dünyasına söyleyecek mesajları vardır. Biz bunları sabırsızlıkla bekliyoruz. Bizim öğrenciler de sabırsızlıkla bekliyor. Bizim buradaki uzmanlar da bu arada tiyatro sadece tiyatroyla sınırlanmıyor. Masterclasslar veriyor. Diğer ülkelerden gelen hocalar da masterclasslar veriyor. Böylece güzel bir etkileşim olacak. Daha da bu şeyler kaynaşma sağlanacak. Bakalım, beklentimiz çok büyük. Burada sadece tiyatro ve masterclasslar dışında ülke tanıtımı da yapılacak. Görüyorsunuz mesela öğrencilerin yaptığı çalışmaların sergisi de var. Bunun dışında şehirdeki müzeler, Semerkant, Buhara gezimiz de var. Bence bu hem kültür hem turizm için çok güzel bir fırsattır.
Çok teşekkür ederiz. Özbekistan Devlet Sanat ve Kültür Enstitüsü Profesörü Marufcan Yoldaşov bugün yayın konuğumuzdu ve Taşkent'te başlayan Türk Dünyası Öğrenciler Tiyatro Festivali'nin detaylarını aktardı. Önümüzdeki 4 gün boyunca Türk dünyasından gelen öğrenciler kendi sanatlarını, kendi icatlarını ve yeteneklerini gösterecekler ve tiyatro alanında Türk dünyasının ilk defa bir araya geldiği ve ilk defa bir kaynaşma gerçekleştirdiğini bu günlerde göreceğiz diyerek sözü size bırakalım.